Türkiye'nin bir göç bakanlığı kurması ve göçü daha düzenli ve kontrollü ve ülke milli menfaatine de uygun bir şekilde aslında lehine yönlendirmesi ve bu konuda politikalar izlemesi, aslında iktisat politikamızdan dış politikaya kadar da bu çerçevede bir eşgüdümün izlenmesi tabii çok önemli.
Evet. 5 yıldır söylüyorum ben bunu. Evet.
Şimdi öncelikle bir bunu belirtelim. Yani belki Türkiye önümüzdeki dönemlerde mevcut bulunduğu coğrafya ve konumu gereğince benzeri krizlerle karşılaşabilir. Hepimizin malumu iklim krizi zaten pek çok daha farklı düzensiz göçü de tetikleyebilir. Bu anlamda veya bölgesel karışıklıkların artması, yani o da bölgede devam eden faktör. Bu anlamda bir Göç Bakanlığı çok isabet olur. Öbür taraftan Suriyelilerle ilgili tabii ilk bölümde Suriyeli vatandaşlarımız veya işte Suriyeli geçici korunma statüsündeki insanlar, sakinlerimiz, misafirlerimiz. Bunlarla ilgili tabii ilk bölümde şeyi bahsetmiştik. Geçici koruma statüsünün artık şu anda geçici bu yönetmenin 6. maddesi gereğince geri gönderme yasağının uygulanamayacağını, çünkü orada herhangi bir ayrımcılıkla veya işte canlarının, can güvenliğinin olmadığı bir durumla karşılaşmayacaklarından mütevellit. Dolayısıyla artık geri gönderilebilirler. Bununla ilgili en azından bir takım siyasi kararlar alınabilir. Ama tabii burada daha önemli bir konu aslında Türkiye'nin Avrupa Birliği de yaptığı aynı zamanda 2015 yılındaki anlaşma. Yani o 18 Mart'ta Brüksel'de Türkiye ile AB arasında ve o zamandan beri de çok tartışılan bir geri kabul anlaşması veya geçici koruma anlaşması diyebileceğimiz Avrupa Birliği'nin, hatırlarsanız tekrar Türkiye'nin transit ülke olduğu, yani Türkiye burada kalmak istemiyorsa, AB'ye devam ediyorsa onların geçişine müsaade ettiği ve bunun da neticesinde gerek Adalar Denizi'nde ve adalarda gerek Macaristan'a kadar uzanan Balkanlarda pek çok insanları vicdanen etkileyen düzensiz göç manzaralarını karşı karşıya kaldığımızda Avrupa Birliği çok hızlı bir şekilde Türkiye ile masaya oturdu.
Evet.
Ve bence çok yeterince ilgili dönemde dikkatli müzakere edilmeyen ve bugüne kadar da olumsuz yanların olduğu, siyaseten de tartışılan bir anlaşmayla 10 yılı geride bıraktık. Tabii 3 milyar dolar Avrupa Birliği'nin o zaman bir taahhüdü vardı. Buna kadar alındı. Bunlarla ilgili de tartışmalar var. Ödemelerin düzenli yapılmadığı veya Türkiye'nin arzuladığı şekilde yararlanmadığı, Türkiye'ye bunun faturasının çok daha yüksek olduğu gibi konular var.
Türkiye'nin harcadığı çok daha fazla.
Tabii oradaki bir başka konu da
40 milyar dolar dendi.
40 milyar dolardan söz ediyor.
Evet, 40
değişim.
Evet.
milyar dolar nerede?
Tabii 40 milyar dolarla çok kolaylıkla, yani çünkü resmi olarak Türkiye'de 10 yıldır bulunan Suriyelilerin anlaşma kapsamında da iş gücüne dahil olması dahil ücretsiz sağlık ve gerektiğinde eğitim hizmetleri alması dahil.
3 milyar. Evet. Sadece o da değil, hastanelerde bir hekim eşiyim ben.
Tabii ki.
Sıra beklemiyorlar, ilaçları ücretsiz, eğitim birçok şeydi.
Tabii. Hı hı. Tabii tabii. Pek çok imtiyazı sahip olduğu tabii tabii.
Yani biz kendi vatandaşımıza, vergi veren vatandaşımıza sağlamadığımız imkanları onlara sunduk.
Tabii ve resmi olarak 4 milyon, işte gayri resmi olarak da daha fazla olduğu iddia edilen sayıda bir insana biz baktık.
Hiçbir ülke böyle bir şey yapmaz. Tabii.
Şimdi buna karşılık Avrupa'da ben bakıyorum, işte Avrupa'da 1 milyon Suriyeli olduğu söyleniyor.
Tüm Avrupa'da tabii.
Bunun hepi topu yaklaşık bir 500 bini Almanya'da bulunuyor.
Onlar da kamplarda tutuluyor biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Yani şehrin içinde değil, kamplarda konuşlandırılıyor.
Evet. Yani dolayısıyla Avrupa Birliği'nin buradan büyük kazanç sağladığı zaten bir durum var.
Tabii.
Türkiye'nin yükün önemli bir kısmını neredeyse hiç destek almadan üstlendiği var.
O anlaşmayı iyi yapamadık biz.
Okey, orası kesin ve bunun üzerine de Türkiye'den düzensiz geçen, daha önce geçen ve Yunan adalarında olan bir takım düzensiz göçmenlerin Türkiye'yi geri kabulünü de biz kabul ettik.
Evet. Anlaşma olmadı o. Tabii. Onları da geri göndeririz. Tabii. Kabul ettik.
O evet.
Ve bize onun karşılığında
O sıkıntı.
Onu biz
geçici koruma statüsünde olan Suriyelilerin Avrupa'ya geçebileceğini söyledik ama zaten şöyle düşünün, yani geçici koruma statüsünde olan Suriyeli bir diş hekimi düşünün.
Avrupa'ya tabii. Tabii. Tabii.
Biz onu verip Orta Asya'dan daha kaçak yollarla geçen ve geçmişinin kim olduğunu bilmediğimiz ama düzensiz göçmen statüsünde olup anlaşma vardığı için geri kabulünü kabul ettiğimiz gibi aslında çok da doğru olmayan bir takım uygulamalar oldu.
Tabii. Şimdi bir gerçeği kabul edelim. Bu anlaşmayı doğru bulmuyorum.